Merhabalar, bugün sizlerle birlikte mucizevi bir bitki olan keneviri inceleyeceğiz. Kenevir, binlerce yıldır insanlık tarafından kullanılan ve faydaları saymakla bitmeyen mucizevi bir bitkidir. Hem endüstriyel hem de tıbbi alanlarda geniş bir yelpazede kullanıma sahiptir. Bir dönümlük kenevir, 25 dönümlük orman kadar oksijen üretir ve yine bir dönümlük kenevir, 4 dönümlük ağaca eş değer kağıt üretebilir. Kenevir tam 8 kez tekrar kağıda dönüştürülürken, ağaç sadece 3 kez kağıda dönüştürülür. Kenevir 4 ayda yetişir ve yetiştiği toprağı havalandırır. Aynı zamanda kenevir, ciddi bir radyasyon temizleyicidir. Çok az suya ihtiyaç duyan kenevir her yerde yetişebilir ve hiçbir tarım ilacına ihtiyaç duymaz. Aynı zamanda kenevir çok iyi bir tekstil ürünüdür. Sağlık, yem, yakıt, plastik, otomotiv, yalıtım, kozmetik alanında kullanılan kenevirin faydaları yazmakla bitmez.